Bile bile yandı yüreğim, yana yana söndü yüreğim. Benim sonum senle bilirim.
Gerçekten sevmez kimseyi.
Beni vurup yerde bırakma.
Gülüşü yeter dediğim insan benden şimdi çok uzakta. Fazla dozda alkollüyüm, serin serin.
Не успела сорваться тогда и сказать тебе: я люблю тебя, с тобой хотел прожить всю.
Gözleri var ya, elleri sımsıcak hani ya, derinden vurur beni ya, ömrünü alırım.
Yorulmuş gibisin, gel omzuma yaslan. Ne kadar gitsen de bitmez yerin asla. Yağmurlar yağar sen yanımda varsan. Yüz
Aç bana kollarını, sar yine öyle tut, bırakma sev beni delicesine. Kim
Yorulmuş gibisin, gel omzuma yaslan. Ne kadar gitsen de bitmez yerin asla. Yağmurlar
Güzel günlere. Yine yoksun, benim olan her şeyi çok görüyor.
Son nefesim bu.
Son defa yalan.
Yalan.
Daha çok küçükken başladı dertlerim, üstüme geldi ve kaçmadım herkese. İyi birisi sandım, aklıma gelmedi kötü olduk.
Düşüncelerimin içinde çok kayboluyorum. Kayboluyorum. Çıkamıyorum. Yol bulamıyorum. Çok düşünüyorum her şeyi.
When marimba rhythms start to play, dance with me.
Ben kaybolsam ya da ölsem kimse ağlamaz değil mi benim arkamda?
Koyuyorum yastığa başımı. Bitsin istiyorum, bitsin gitsin. Olmuyor ama. Ya beceremiyorum ben.
Bir parça mutluluk, biraz da sen gerekti bak. Ben haklı senle bozmadım, sevinme bu duruma. Bir durdum oturdum, eksiklik hep kalır bu sol yanımda hatıran, elimde son bir fotoğraf.
Ölmeden aşklara bak bir ara. Ben de senin gibi var bir yara. Eski resimlere bak bir ara. Giysilerimi al yak bir ara. Sözlere anlam kat.
Ben sana gerçeği söylemedim. Bilirsin her şey dilimde böyle. Kimseyle gönlümü eylemedim. Çektiklerin bana reva mı söyle, ben yine kim?
Sevmesen anlarım da seviyormuş gibi yapmasaydın keşke. Yaptığım yanlışlar değil de yanlış insanlara yaptığım doğrular sarsıyor beni.
Senin ciğerine dolmayan hava benim soluğumda olmasın.
Seni sevmekten vazgeçersem ben öleyim.
Ay bir sarıldım. Bir öptüm. Bir kokladım.